Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim. Emlak uzmanı diyor ki Kirazlıtepe'de Mehmet Akif Ersoy'da deniz gören yerlerde yüzde altmış bina sahibine, yüzde kırk müteahhit firmalara kat karşılığı inşaat için çalışmalar yapıyoruz. Sizlere yardımcı oluyoruz. Emlak uzmanı diyor ki iki bin on altı yılındaki hataya düşmeyin. Mutlaka uzmana danışın. Kat karşılığı anlaşmalar yaparken mutlaka avukatınız olsun. Ve en önemlisi süre önemli kardeşlerim. Başlangıç ve bitiş süresi olmadan kesinlikle imza atmayın. Biz etap etap sözleşmeler yapacağız. Bir, kaç kişi kentsel dönüşüm istiyor? İyi niyet sözleşmesi yapacağız. Parselin üçte iki çoğunluğu sağlanırsa tamamını yapacağız. Sağlanmadığı takdirde parselin ifrazı için çalışma yapacağız. Her şey hazır olacak. Ondan sonra notere gideceğiz, anlaşma yapacağız. Ne kadar zaman içinde ifraz olacak? Ne kadar zaman içinde ruhsat alınacak? Ne kadar zaman içinde inşaatlar bitecek ve iskene alınacak? Müteahhit firmalarımızın finansmanına bakacağız kardeşlerim. En önemlisi finansman, para. İki, güç. Üç, mutlaka müteahhit firmalarımız bakanlığımıza teminat verdiği gibi bina sahiplerimize teminat verecek kardeşlerim. Uzmana danışmadan kat karşılığı imzası atmayın kardeşlerim.